Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bayıla bayıla yiyeceğiniz kavrulmuş tel kadayıfla sütlü tatlı tarif hazırladım. Kadifemsi muhallebisiyle çıtır çıtır tel kadayıfıyla sizleri mest edecek. Yapımı da oldukça kolay olan bu sütlü tatlıyı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden tatlımın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk önce tel kadayıflarını kavuracağız. Bunun için genişçe bir tavanın içerisine bir tatlı kaşığı tereyağını koyuyorum. Tereyağının tamamen erimesini sağlıyorum. Erimiş olan tereyağının içerisine 100 gram daha önceden kavrulmuş olan tel kadayıflarını ekliyorum. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı toz şekerini koyuyorum. Ocağımın altı orta ateşte. Tel kadayıflarını ve şekeri şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra içerisine yarım su bardağı iri kıyılmış cevizi koyuyorum. Cevizle birlikte tel kadayıfını ve şekeri orta ateşte 1 dakika boyunca kavuruyorum. Şekerler tamamen eridi. Cevizli tel kadayıfımızı kenara koyuyoruz. Tamamen soğumasını sağlıyoruz. Genişçe bir tencere alıyorum. İçerisine 3 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde unumuzu koyuyoruz. Daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde buğday nişastasını koyuyorum. 1 su bardağı toz şekerini ekliyorum. Sütü koymadan önce kuru malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Bu tarifim için 1 litre süt kullandım. Kuru malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra içerisine 1 litre sütün ilk önce bir kısmını koyuyorum. Un pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra kalan sütümüzü de ekliyoruz. Toplamda 1 litre sütü tencerenin içerisine boşalttık. Tekrar şöyle bir karıştırma işlemi yapıyorum. Tenceremizi ocağa götürmek için alıyoruz.
Ocağımıza götürmüş olduğumuz tencerenin altını orta ateşte açtık. Karıştırarak pişirmeye başlıyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Yorumlarınıza da elimden geldiğince vakit buldukça da dönmeye çalışıyorum. Muhallebimiz kenarlarından kaynamaya başladı. Bu aşamada bir paket vanilyayı ekliyorum. Çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Bu muhallebiyi pişirirken kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Aksi halde tatlınızın tabanı yanabilir. Muhallebimiz kaynamaya başladı. Ocağın altını kısık ateşe getiriyorum. Sadece 30 saniye kadar kısık ateşte karıştırarak pişiriyorum. Kıvamını almış olan muhallebimizi artık ocaktan alıyoruz. Ocaktan aldığımız muhallebinin ilk önce ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Bu aşamada da gelip gidip karıştırıyoruz. Tatlının üst tarafının kaymak tutmasını istemiyoruz. O yüzden sık sık karıştırmayı ihmal etmeyin. Tatlımızın ilk sıcağı geçti. İçerisine bir paket kremayı ekliyorum. Mikser yardımıyla 2 dakika boyunca hiç durmadan yüksek devirde karıştırıyorum. Muhallebinin ipeksi kıvamda olması için bu püf noktası gerçekten çok önemli. Sizler de izlemiş olduğunuz püf noktalarına uyarsanız çok güzel ve çok lezzetli tatlı elde edersiniz. Görmüş olduğunuz gibi muhallebimizin üzeri köpük köpük oldu, kıvamı da oldukça güzel oldu. Tatlımızı servis edeceğimiz kaselerimizi aldık. Sadece bir kepçe kadar taban kısmına muhallebi koyuyorum. Bu arada bu tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Birer kepçe kaselerin içerisine koymuş olduğum muhallebinin üzerine 2 yemek kaşığı kavurmuş olduğum tel kadayıfını koyuyorum.
Tel kadayıflarını da koydum. Muhallebiyi tekrar mikserden geçiriyorum. Böyle daha akışkan olacak, daha güzel olacak. Tel kadayıfların üzeri kapanıncaya kadar muhallebiden koyuyorum. Kaselerin üzerinde bir parmak kadar kalsın. O kısmı da tel kadayıfla tekrar dolduracağız. Muhallebimizin tamamını kaselere bölüştürdük. Kaselerin içerisine muhallebinin tamamen oturması için şöyle bir sallıyorum. Kalan tel kadayıflarını kaselerin üzerindeki boşluklara dolduruyorum. Tatlımız tamamen soğuması için buzdolabına kaldırıyoruz. 3-4 saat boyunca buzdolabında bu şekilde bekletebilirsiniz. 4 saatin sonunda artık tatlılarımızı buzdolabından çıkarttık, servis için hazırlıyoruz. Ben üzerine biraz daha ceviz koyuyorum. Görüntüsü daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. İsterseniz bu aşamada üzerine toz fıstık da koyabilirsiniz. Tadına doyamayacağınız çok lezzetli, ipeksi kıvamıyla üzerine koymuş olduğumuz ve arasına koymuş olduğumuz kavrulmuş tel kadayıfla da çıtır çıtır tatlı elde ettik. Bu tatlıyı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.